Herkese merhaba, film gecesine hoş geldiniz. Daha önce yüzlerce defa izlediğim, bir kere de sizlerle izlemek istediğim bir film var karşımızda. Bu film gecesinin konuğu Whiplash. Whiplash'i genç yönetmen Damien Chazelle yönetti. Başrollerinde Andrew Newman karakterini oynayan Miles Teller var ki kendisi bu rol için çok uygundu çünkü daha önce bateri çalan bir insanmış. Ne kadar filmde bazı sahnelerde profesyonel bateristler kullanılsa da, çok zor olan sololarda profesyonel cazcılar çalışsa da birçok sahnede Miles Teller çalışmıştır aslında. O yüzden rol için çok uygundur. Hem birazcık saf bir suratı olan, yani Fletcher'ın onu tokatlayabileceği bir surata sahip ama aynı zamanda da karşı çıkabilecek kadar sert bir karaktere de sahip. Yani çok naif gözükürken sert çıkışları olan bir karakter ve bateri çalması da çok role uygun bir aktör yaptı onu. Zaten iyi bir aktör. Onu zaten söylememe gerek yok. Rol için çok uygundu. Her ne kadar 19 yaşında gözükmese de ben mesela 24 yaşındayım ama hani o 19 gibi gözükmüyor. Ben 24 gözükmüyor olduğum kadar.
And I am not going to have my reputation in that department tarnished by a bunch of fucking limp dick, sour note, flatter than their girlfriend's flexible tempo dipshits. Got it? If I ever find one of these lying around again, I swear to fucking God, I will stop being so polite. Get the fuck out of my sight before I demolish you.
Terence Fletcher oynayan tabii ki J.K. Simmons var. J.K. Simmons'ı daha önceden ben Spider-Man serisinden biliyordum. Sam Raimi'nin filmlerinden çok seviyordum. The OZ'de de oynamıştı ama OZ'yi izlememiştim Whiplash'e kadar. Çok sevdiğim bir aktör. Bu oyunculuğuyla zaten Oscar ödülü alıyor. Yardımcı erkek oyuncu ödülünde. Ve amacı olan bir öğretmen bu. İnsanları, öğrencileri sınırlarını zorlamaya, tatmin olmamaya iterek farklı şeyler almaya, becermeye çalışan öğretmeni oynuyor ve hakikaten bu bana çok keyif veriyor. Bu filmdeki en sevdiğim şey Terence Fletcher karakteri. Her ne kadar müzikleri de inanılmaz olsa da Justin Hurwitz öyle şeyler besteledi ki Justin Hurwitz daha önce Damien Chazelle'le çalışmadan önce hiçbir şey yapmamıştı. Yani profesyonel olarak filmlerde çalışmamıştı. Bu filmde görünce sonra La La Land'de de tekrar gördük. Yani inanılmaz şeyler yapmış. Çok güzel coverlar da var. Caravan gibi, final sahnesinde çalan gibi. Güzel coverlar var, güzel seçimler var. Kendi bestelediği çok harika şeyler var. Ve hakikaten filmi bu kadar iyi yapan en büyük şeylerden biri de Justin Hurwitz'in besteleri.
All right, gang, Whiplash. Little under tempo, okay? Neiman, just do your best. 5, 6, and.
Film inanılmaz komik aynı zamanda da ve filmde yapılan espriler o kadar ince ki, o kadar iyi yazılmış ki genelde Terence Fletcher karakterinden dinliyoruz ve J.K. Simmons o kadar iyi yapıyor ki bu esprileri. Damien Chazelle bir bateri çalan bir insan ve daha önceden böyle bir öğretmene sahip olmuş. Buradan esinlenmiş. Yani inanılmaz bir film yaptı adam ya. Evet, Whiplash bu şekilde. Bir ay sonra falan tekrar izlemeyi düşünüyorum ama bazen bu filmi bitirdikten sonra tekrar açıp izleyesim geliyor. Yani o kadar çok keyif alıyorum. Yani caz seviyorum. Evet. Terence Fletcher inanılmaz bir karakter. J.K. Simmons'a bayılıyorum. Miles Teller'a bayılıyorum. Andrew Newman karakterine daha da çok bayılıyorum. Yani bu filmde hakikaten sanki izlerken bana özel yapılmış kadar bağlaştırıyorum kendime. O kadar çok seviyorum. Her neyse, bir film gecesi daha bu kadardı. Hangi filmleri izleyelim? Bende birçok film var biliyorsunuz. Sevdiğim filmler var. Hangilerini izleyelim? Keyif aldınız mı? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki film gecesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.